Valla ben de Erciyes'te okudum da pek bir şeylerini göremedim.
Gerçekten valimiz harika bir insan. Daha şöyle alayım valimize.
Abi biz inşallah aynı şeyleri bize.
Bu adam şeker gibi.
Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcım, Sayın Adalet Bakanımız, Sayın Milletvekillerimiz, Ankara'da Yozgat'ı temsil eden değerli bürokratlarımız, Yozgat'tan Ankara'ya gelen değerli hemşehrilerimiz ve Ankara'da bizlere bağrına basan tüm hemşehrilerimiz.
Sivaslı valimiz.
Bozok diyarı, yiğidin harman olduğu diyar, Yiğitler şehri Yozgat tanıtım günlerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yozgat, Yiğitler şehri, tarımın, hayvancılığın başkenti. Tarım, Yozgat ekilebilir arazi yönünden Türkiye'de beşinci. Mercimek'te Türkiye birincisiyiz. Nohut'ta Türkiye ikincisiyiz. Şeker pancarında Türkiye yedincisiyiz. Bu sene özel idaremiz ve Tarım Bakanlığımız desteğiyle ayçiçek eğitimi on iki bin dekardan yüz otuz bin dekara yükselen tarım şehrinden bahsediyoruz. Küçükbaş hayvan sayımız son iki yıl içerisinde üç yüz kırk binden dört yüz kırk bine yükselen hayvancılık şehrinden bahsediyoruz. Büyükbaş hayvan sayımız iki yüz otuz yedi bin. Et ve süt kurumumuzun sütü ham maddeyi maddeyi çeviren işleriyle şu an Yozgat kendi sütünü işleyen et ve süt kurumuna sahip. Yozgat tarım ve hayvancılığın yanında artık sanayi kenti olma yolunda hızla ilerliyor. Mevcut iki O S B'miz, Yozgat O S B'miz, Kale O S B'mizin yanında Boğazlıyan Fuat Oktay O S B'miz, Bozok O S B'miz sanayi yolunda bizi hızla ilerletiyor. Fuat Oktay O S B'miz çoğunun tahsisi yapıldı, fabrikalar yükselmeye başladı. Bozok O S B'mizde geçen hafta dört arsamızın tahsisini yaptık. Çorum, Sivas, Anadolu Kavşağı'nda inşallah önümüzdeki yıl fabrikaların yükseldiğini hep beraber göreceğiz. Yozgat, sağlık şehri, Türkiye'nin ilk şehir hastanesi, üniversitemizin tıp fakültesi, diş hastanemiz, üniversitemizin diş hastanesi ve ilçelerimizde yapılan hastanelerle Yozgat bir sağlık şehri olma yolunda hızla ilerliyor. Yozgat, termal kent Yozgat. Sorgunumuzda, Sarıkaya'mızda, Boğazlıyan'ımızda, Yerköy'ümüzde, Akdağ Madenimizde, Saray kentimizde termal kaynakların ekonomiye dönüşmesi için yapılacakla ilgili çalışmalar hızla devam ediyor. En son olarak Saraykent Termal otelimizin açılışını hep beraber yaptık. Yozgat, tarih ve turizmin yeni merkezi. Sarıkaya Roma hamamları, hamamımız, Çapanoğlu Camimiz, Kerkenez Antik Kentimiz, Tavium Antik Kentimiz, Yozgat Çamlığı Milli Parkımız, Türkiye'nin ilk milli parkı, Akdağ Maden Ormanlarımız, Çayıralan Ormanlarımız, Çekerek Rafting Parkurumuz, millet bahçelerimizle tarihi ve doğal güzelliklerin en güzellerin olduğu şehirlerden birisi. Yozgat, kamu yatırımlarını ulaşım açısından verdiği avantajla kamu yatırımına çeken bir il. Son yıllarda devletimizin imkanlarını Yozgat'ımızda asil olan, aziz olan milletimizin emrine sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii Yozgat'ı biz biliyoruz. Yozgatlılar da biliyor. Yozgat'ı ve Yozgatlı'nın nasıl olduğunu, güzelliklerini, kalplerinin güzelliklerini Ankara'daki hemşerilerimizle buluşturmak, Ankara'da Yozgat'ı anlatmak istemiştik.
Yozgat tanıtım günlerinde Yozgat Valimiz Ziya Polat konuşuyor.
En son iki bin on iki yılında bu günleri yapmıştık, tanıtım günlerini.
Burası başkent.
on yıl sonra Ankara'da olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Başkent şenleniyor.
Ankara bizi çok özlemiş diye düşünüyoruz. Bu tanıtım günlerinde destek olan, emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımıza, Adalet Bakanımıza, milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, kaymakamlıklarımıza, belde belediye başkanlarımıza, S T K'larımıza, hayırsever insanımıza, derneklerimize, federasyonumuza canı gönülden teşekkür ediyorum. Yozgat, Ankara olmaktan çok mutlu olduğunu belirtiyor. Tekrar tanıtım günler, günlerimizin hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz.